Selamlar, Pokemon Firered'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bölüm dışında az çok Pokemon'ları kastım diyebilirim. Yani bazılarını kasmadım bile, bazılarını 1-2 level kastım, o kadar. Arkadaşlar, önceki bölümde Moltres'e gitmiştik hatırlarsanız. Orada özellikle gidip kontrol de ettim hatta, hani videoda yaptım bunu ve dedim ki Moltres'i artık öldürdük. Moltres'i yakalayamayız bir kere daha. Bunu söyledim. Ama herkes demiş ki abi Moltres'i yakala. Arkadaşlar, Moltres öldü. Moltres diye bir Pokemon artık şu anda bu oyunda yok. Yok ettik onu. Atomlarını ayırdık. Moltres'i zaten öldürmesem de muhtemelen almazdım. Ateş Pokemon'u lazım değil dendi bana. Ben de eyvallah dedim. Onun dışında uçan Pokemon'umdan da memnunum. Hani değiştirmek istersem eğer Zapdos'u alacağımı söylemiştim. Bir arkadaş demiş ki işte efsanevi bir Pokemon alabilirsin veya hani uçan Pokemon'u değiştirip onun yerine güzel başka bir Pokemon alabilirsin demiş. Ya Zapdos alırsak hem tür bakımından da avantajımız olur. Zapdos'u alırsak iki Pokemon çıkarabiliriz takımdan. O yüzden bir kişilik de yer açılmış olur. Onun yerine Snorlax falan alabiliriz aslında. Güzel olabilir. Şimdilik net bir şey söyleyemeyeceğim. Ama bu bölümün altına siz yine tavsiyelerinizi yazın. Bir sonraki bölümde artık gideceğiz yani şeye. Şimdi en son bize bir görev verilmişti. Biz bu adada gezdik. Moltres'e falan gittik. Bunlar görev değil bu arada. Ha, bir dakika. Lütfen iptal etmeme izin ver. Vermedi. Neyse. Bölümün sonunda gösteririm ben onu o zaman. Şimdi ikinci adaya geldik. Bir tane adam meteoroid götürmemizi söylemişlerdi. Şimdi eğer oyuna ilerleyen zamanlarda oyunda devam etmek istiyorsanız şu adamla konuşun. Ve bu adamdan bir şeyler alın. Ben burada alacağım ama oyunu ilerletmeyi düşünmüyorum açıkçası. Bu adamdan bir şeyler aldığınız zaman adamın dükkanı büyümeye devam ediyor sürekli olarak. Şimdi buradan yukarı gelin. Burada çimler mimler falan var. Buradan Pokemon da yakalayabilirsiniz. Buradaki eve girin. Buradaki Cinci ablayla konuşun. Hero'u gördü tabi. Başa burada başlangıç Pokemon'unuzu koyun, tamam mı? Ben Helios'u koydum şimdi. Şimdi Ultimate saldırı denen bir şeyden bahsediyor. Venasaur için bir saldırısı varmış. Bakalım hemen. Bir dakika. Heh. Frenzy Plant denen bir tane saldırı. 90 accuracy'si var. 150 power'ı var. Sonraki turda hareket edemiyormuşuz ve 5 tane de kullanma hakkı var. Şimdi bu ablaya geldiğiniz zaman başlangıç Pokemon'unuzu gösterirseniz eğer size oyun boyunca hiçbir zaman göremeyeceğiniz kadar güçlü bir saldırı veriyor. O Pokemon'un türüne ait tabii ki. Frenzy Plant'i ben almayı düşünmüyorum. Bir arkadaş yorumlarda söylemiş. Ben de göstermek istedim.
Hani isteyen olursa gelsin ama ben kesinlikle almayı düşünmüyorum. Hem 5 PP çok az hem işte sonraki turu durmak falan çok kötü bir şey aslında bizim için. Meowth çıktı, gerek yok. Devam edelim. Şimdi bizim asıl geleceğimiz yer zaten şurasıydı. Bu dayının olayı neymiş bakalım. Evet, hiçbir olayı yokmuş abi. Teşekkürler. Oyunun yapımcılarına özellikle teşekkür ederim. Bakalım kim varmış burada. Bir tane keltoş var. Lostelle nereye gitti bugün? O her gün bana öğle yemeği getiriyordu diyor. Ama bugün falan diye işte devam ediyordu. Lafını bizi gördü. Hey sen. Sen Lostelle'nin arkadaşı mısın? Lostelle diye okuyacağım ama bilmiyorum. Zaten bir daha görmeyeceğiz bu bölümden sonra. O yüzden önemli değil nasıl okunduğu. Etrafta Lostelle'yi gördün mü? Nerede olabileceği hakkında hiçbir fikrim yok diyor. O uzun zaman önce gelmiş olmalıydı diyor. O çok tatlı işte küçük şirin biri diyor. Ya birisi ona kötü şeyler düşünüyor işte. Ya Lostelle'me bir şey olduysa diyor. Abi adı çok saçmaymış zaten. Boş ver, yenisini alırsın. Lütfen bana yardım et. Onu bul. Üçüncü adaya git ve onu ara diyor. Yani biri dalıyor içeri, bisikletli biri. Bu da ne? Bu daha ne kadar üzücü olabilir ki diyor. Ne alaka anlamadım ama. Şu palyaçolar beni bu adada bekleyeceklerini söylüyorlardı ama neredeler diyor. Hey sen, buralarda sadece 3 tane mi ada var diyor işte. Bu ikinci ada diyor işte. Yani motorunu mekanımdan çıkar diyor da abi bisiklet değil mi o zaten? Tamam. Üçüncü adaya gidecekmiş. Benim zeminimde bisiklet sürdü diye kızıyor işte. Şimdi buraya gelirken yanlış bilmiyorsam yanınıza kat almanız gerekiyor. Ama şu anda burada bilgisayarlar çalışıyor mu ondan da emin değilim. Evet, çalışmıyorlar. Çünkü hatırlarsanız Bill'in arkadaşı bilgisayarlarla uğraşıyordu ve bilgisayar sistemleri şu anda bozuk. Onlarla ilgilendiği için biz de şu anda ona parça falan götüreceğiz. Şimdi 3. adaya gideceğiz. Gidelim bakalım. Evet, geldik. Burada da yine bir takım savaşlar döndüreceğiz. Şimdi bu bisikletçilerin çoğu psikik Pokemon, pardon zehir tipi Pokemon kullanıyor. Bize Kenshiro ile hepsini tokatlayacağız abi. Gelin bakalım. Niye da gelmediniz? Olayınız ne abi sizin? Neyse, savaşmayacaklar herhalde. Evet, burada bir tane dayı var. Hey sen, ne haber? Burada ne yaptığımı mı soruyorsun? Ben burada altın için kazı yapıyorum. Zenginliğe vurduğum zaman Kanto'dan bir ev alacağım diyor. Ulan be. Zor iş. Zor iş yani. Bu ülkede kazanmak zor iş. Adam madenciliğe vurmuş kendini. Oha, boş ev var oyunda. İlk defa görüyorum.
Ne haber kanka? Aa, savaşmıyor enayi. Sen patron musun? Şimdi Kanto'ya dön hemen. İşte buradayım dostum. Bu düşmanca tavır da ne? Bu seni üşütebilir falan diyor galiba. Tam anlamadım orayı da. Senin serseri grubun işte arkandaki serseriler işte bisikletleriyle yarış yapıyorlar gibi bir şey diyor. Yine orayı yanlış çevirmiş olabilirim. Adada ne kadar kaosa sebep olduklarını biliyor mu diyor galiba. Şuraya bak. Entertainment galiba burada gösteri manasında. Bu gösteri hakkında ne düşünüyorsun diyor. Bu uykucu şehirde işte bu uykucu şehre hayat getirdiğimiz için bize teşekkür etmelisin falan diyor. Ama istiyorsan bizden kaçmayı da deneyebilirsin falan diyor galiba. Bunu ödeyeceksiniz falan diyor. Bakalım. Selam gençler. Hey sen nereye baktığını sanıyorsun? Bunun kibar bir davranış olmadığını bilmiyor mu falan diyor bize. Hadi bakalım. Şey mi yapmak istiyorsun yoksa diyor. Evet abi, bir şey yapmak istiyorum. Yurt dışına çıkmak istiyorum. Niye savaşıyoruz ya? Dertleşeceğiz sanmıştım. Neyse. O zaten Isaac serisinde. Burada başka bir şey yapacağız. Burada savaşacağız sadece. Bu arada bu videoyu şu anda Perşembe gecesi çekiyorum. Saat gecenin 3'ü, yani aslında Cuma'ya da girmiş olduk bir yandan. Şimdi Cuma günü Pokemon gelecek. Gelmiş olacak yani, siz bunu izlerken gelmiş olacak. Bunu da hafta sonu atacağım. Normalde hafta sonu belki atmazdım. Ama hafta sonu aktiflik bayağı bir artıyor. Hani insanlar bir şeyler izlemek istiyor. Normaldir. Pokemon videoları çok uzun olmuyor aslında ama burada en azından bu görevi bitirelim. Bir de genelde takipçisi çok olan seriler Pokemon değil de daha çok Don't Starve ve Isaac serileri oluyor. Bakalım. Yani zaten bu serinin de ufaktan sonuna geldik. Hani artık Elite 4'lü için altılılarınızı yazın. Bugün sizden yapmanızı istediğim şey bu. Altılı Pokemon yazın. Ben de size zaten bilgisayarı göstereceğim bugünün sonunda. Hadi gelin gelin hadi. Dediğim gibi Zapdos'u yakalayıp 6. bir Pokemon olarak başka bir şey alabiliriz. Veya bu şekilde doğrudan girebiliriz açıkçası. Yani çok da bilmiyorum ama hani şu anda böyle girsek de çok sorun yaşayacağımızı sanmıyorum ben. Gayet iyi durumdayız çünkü. Aa, yanlış saldırı yaptım. Neyse. O bunun makı falan varmış ya. Buymuş bak bu. Bu adamı farmlayabilir miyim acaba? Yok, gidiyorlar hemen. Siz ne diyorsunuz gençler? Full restore verdi. İyi, enayi full restore'u. Bedava. Bakalım bakalım. Burada bir şeyler var mı? Burada kat yeri var da şu an kat yok üstümüzde. Devam.
Burada Repel basmak isteyebilirsiniz. Gloom geldi. Gloom'u yakalayayım mı? Buradan galiba Pokemon yakalayabiliyoruz. Thief atalım. Bir Thief daha. Moonlight attı lan. Oha. Bir dakika, Moonlight atınca şu an bir ilgimi çekti. Ben bunu yakalayacağım. Bitki ne olabilir? Bunda da Stone olsun. Doktor Stone vardı ya, o da bitkiye benziyordu. Ne alaka demeyin. Stone. Uzun zamandır Pokemon yakalamıyorduk. Bu arada bizim Pokemon da uyudu da neyse, uyanır o ya. Burada ikizler var. Uğraşamam şu anda. Devam. Bu abladan galiba kaçamayacağız. Evet, kaçamayacağız. Bir sürede uyuyuk olduğumuz için saldıramayacağız. Uyandığımız an iş biter ama. Uyan be kardeş. Tamam. Abi 36 level Ivysaur ne demek ya? 32'de zaten Venasaur oluyor. Devam. Şimdi burada bunların hepsi eğitmen bu arada. Böyle size bakmadıklarına falan bakmayın. Hepsi eğitmen. Bu ormana girdik. Meyve ormanı. Şimdi burada güzel Pokemon'lar var. Ama bizim asıl istediğimiz belli bir Pokemon var. O yüzden ben Repel basmanızı tavsiye ederim eğer Nuzlocke yapıyorsanız. Gerçi bu seviyeye geldiyseniz, şu an buralardaysanız yani muhtemelen altılığınız ya oturmuştur ya da oturmaya çok yakındır. O yüzden buradan bir Pokemon almanız da gerekmiyor açıkçası. Burada normalde her yer katlarla dolu. Hani kat olmadan ilerleyemezsiniz değil ama kat olursa eğer daha kolay ilerlersiniz. Devam. Burada da gizli itemler var. Yokmuş. Bir dakika, nasıl ya? Gizli item değil mi? Allah Allah. Neyse, devam edelim. Evet, bizim kız burada. Konuşalım bakalım. İşte ağlıyor falan işte. Lütfen yardım edin diyor. Korkunç bir Pokemon saldırdı bana az önce diyor. Hala korkunç diyor. Dostlarla hala korkuyor diyor. Kendisinden ismiyle bahsediyor. Garip. Devam. Hareket etmeye bile korkuyorum diyor. Ama eve gitmem lazım diyor. Eve gitmek istiyorum diyor. Tekrardan geldi. Uzaklaş git. Git buradan, korkuyorum hala <laughs> falan diyor işte. Babamı istiyorum diyor. Ve çocukluğa savaşmıyoruz, hayır.
Hypno geliyor. Bu oyunda bu şekilde özel animasyonla gelen nadir Pokemon'lardan biri. Bu şekilde hatırlarsanız Marowak da gelmişti. Marowak'ı öldürmek zorunda kalmıştık daha doğrusu. Bu arkadaşı yakalayabilirsem yakalamak isterim. Tweety bir gitsin bakalım. Tek atmak da istemiyorum ama bu ormandan Pokemon yakalama hakkımız var çünkü. Meditite atıyor. Ya bir de yakalanılabilen bir Pokemon mu onu bile bilmiyorum bu arada. Fury Attack atsak ölür. Pursuit atsak ölür mü bilmiyorum. Bir deneyelim bakalım. Diğer saldırıların power'ları çok yüksek. Tamam, güzel. Bayağı da az vurduk hatta. Confusion attı. Kafamızı karıştırdı. Bir daha vur. Tamam. Şimdi pot, pot diyorum. Top atmayı deneyelim bakalım. Tamam, güzel. Top atabiliyoruz. Onu anladık en azından. Hayda, sıkıntı sen hocam. Tamam, güzel yakaladık. Hypno. Hipnoz eden kadın. Abi bunun adı Naruto'dan Kurenai. Sharingan'ları varmış gibi görünüyordu. Ama Sharingan'ları yoktu. Çok saçma bir karakterdi aslında. Pek de sevmezdim ama olsun. Bu çok korkunçtu diyor. Teşekkür ederim diyor. Buraya biraz meyve toplamaya gelmiştim diyor. O yüzden bunu alabilirsin diyor işte. Bize bir tane berry veriyor. Adın ne diyor. Lostar'la korktu diyor. O yüzden babamın yanına eve dönebilir miyim diyor. Hadi gidelim diyor. İyi bari bizi ışınladı direkt. Tamam abi, burada işte babasıyla konuşuyorlar. Kavuşma konuşması yapıyorlar. Biz de babasıyla konuşuyoruz. Meteoroid'i veriyoruz. Bill'in selamını veriyoruz. Moonstone aldık galiba, değil mi? Evet. Şimdi geri dönelim. Dayı sende yeni bir şeyler var mı? Evet, yeni bir şeyler getirmiş gördüğünüz gibi. Ultra Ball'u alalım bir tane. Az önce biz bundan ne aldık hatırlamıyorum da Soda Pop alabiliriz. Evet, Fresh Water almışız ki Soda Pop'umuz 0 tane var. Tamam, Repel bitti, sıkıntı yok. Buraya bir daha gelmeyeceğiz zaten ya. Niye geleyim ki? Ada 1'e gidelim abi. Şimdi size göstermek istediğim bir şey var burada. Ben video dışında yanlışlıkla aldım. Ama size de mutlaka göstermem gerekiyor. Şuradan koşun yukarıya doğru. Pokemon'ları atlatın. Bu arada burada Ponyta, Rapidash falan çıkabiliyor galiba. Fearow falan çıkıyor. Baya güzel şeyler var ya. Şimdi buradan girin. Şu mağaradan girin.
Burada kimseyle muhatap olmanıza gerek yok. Buradaki dayıyla gelin konuşun. Bu dayı size HM06 verecek. O da Rock Smash olması lazım. Oyun boyunca galiba ihtiyacımız yoktu ona. Şeyde mi ihtiyacımız vardı yoksa? En son bir tane mağara var ya işte Victory Road'da. Hani olsa olsa orada ihtiyacımız olur. Onun dışında eşyalara ulaşmak için falan lazım da çok da gerekli bir şey değil. Geldik evet, biz burada hazır olda bekliyorlar. Merhaba asker. Hey Darion. Niye bu kadar uzun sürdü? İyi zaman geçirdin mi? Geçirdim abi. Biz bitirdik. Bilgisayarlar hazır ve çalışıyor. İş inanılmaz derecede hızlı bitti. Bill inanılmaz bir çocuk. Evet abi, gerçekten inanılmaz bir çocuk. Sen bir de onu cosplay yaparken göreceksin. Aa, hayır hayır. Neredeyse bana yapacak hiçbir şey bırakmadın. Sana bunu kabul etmeliyim ki çok şey öğrendim senden falan diyor, yanlış anlamadıysam. O gerçekten mi? <laughs> Falan yapıyor salak. İşi bitirdiğin için Kanto'ya dönebiliriz artık falan diyor. Seni tekrardan izliyor olacağım falan diyor işte. Bugün çok fazla işte vakit geçiremediğimiz için üzgünüm gibi bir şey diyor herhalde. Bu adaların etrafını sana bir gün mutlaka göstereceğim diyor. Rahat ol diyor. Eyvallah abi. Muhtemelen göstermeyecek. Geri döndük. Uzun bir yolculuktu değil mi falan diyor. Celio senle takıldığı için mutluydu diyor. Eğlenmiş gibi görünüyor diyor. İşte onunla tekrar görüşsen herhalde mutlu olur tekrardan diyor. O yüzden de Tripass sende kalsın diyor. Bilmem neredeki adadan gidersin diyor. Bu şimdi SSN'e bindiğimiz yer var ya. Hatta onu da göstereyim. Bir daha oyun boyunca göstermeyeceğim muhtemelen. Nerede o? Vermilion şehrine geldiğiniz zaman buradan aşağıya doğru devam edin. Şimdi yapmayacağım da ben. İşte burada gemi var şu anda. Buradan geçmeye çalışırsanız SSN'e biner gibi. O gemiye binip tekrardan adalara devam edebilirsiniz. Şu andan itibaren orada bildiğim kadarıyla yapılacak bir şey kalmıyor ama yine de gitmek isterseniz gidin yani. Belki vardır yapılacak bir şey, ben bilmiyorumdur. Buraya bir uçalım son kez. Eğer isterseniz sonraki bölümde efsanevi kuşları yakalarız. Böyle bir ara bölüm gibi olur. Çok uzatmam onu. Tabii iyileşelim öncelikle. Sonrasında direkt lige gideceğiz zaten. 8 rozetimiz falan hazır. Takım hazır. Bilgisayarı bir göstereyim.
Bilgisayar gördüğünüz gibi hani takımı alsak alsak Snorlax'ı alırız herhalde. Onun dışında çok da öyle alınacak biri yok. Hani Zapdos'u alırsak eğer bir kişi boşa çıkacak demiştim ya işte. Bir kişilik yer açılacak. Onun yerine dediğim gibi belki Snorlax alınabilir veya Hitmonlee belki alınabilir. Öyle yani, belki de takım direkt böyle de kalabilir. Takım zaten ekranda gördüğünüz üzere. Bu bölümden bu kadardı. Yorumlarda hedefiniz olan altılıyı yazarsanız daha iyi olur. Yani doğrudan şunu al derseniz şimdi <laughs> neyi çıkarıp onu alayım anlamayacağım için. Direkt bir altılı yazın aşağıya. Pokemon'un ismiyle veya nickiyle yazabilirsiniz, fark etmez. Bu bölümden bu kadardı. Başka videolarda görüşmek üzere.